Milli Savunma Bakanlığı iki PKK'lı teröristin Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde hava harekatı ile etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Konuya ilişkin Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, gücünü asil milletimizden alan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörist temizliğine hız kesmeden devam ediyor. Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen iki PKK'lı terörist hava harekatıyla etkisiz hale getirildi. Bölgede tek bir terörist kalmayıncaya kadar operasyonlarımız kararlılıkla sürecek ifadeleri kullanıldı.